Merhabalar, rüya tabir etme ile meşhur alimlerin hayatlarını kısaca arz edeceğim. Ünlü rüya yorumcularından Muhammed bin Sirin'i evvela tanıtmak istiyorum. Yazdığı kitap elimize kadar ulaşması bakımından İbn Sirin'in tabirciler arasındaki yeri çok önemlidir. Muhammed bin Sirin, Hazreti Osman halife olmasından iki sene önce doğdu. Muhammed bin Sirin tabiinden yani Peygamber Efendimizin Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam ashab-ı kiramını gören büyüklerdendir. Meşhur hadis, fıkıh, tefsir alimi ve rüya yorumcusudur. Tam adı Ebu Bekir Muhammed bin Sirin'dir. Babası ashab-ı kiramdan Enes bin Malik'in azatlı kölesidir. Aslen Basralı olan İbn Sirin altı yüz elli üç senesinde yani Hicri otuz üçüncü senede doğmuş, yedi yüz yirmi dokuz yılında yani Hicri yüz onuncu senesinde de vefat etmiştir. Güzel bir terbiyeyle yetiştirilip büyütülen İbn Sirin, ashab-ı kiramdan otuz kişiyle görüşmüştür. Onların sohbetinde bulunarak Hazreti Ayşe, Enes bin Malik, Zeyd bin Sabit, Ebu Hureyre, Abdullah bin Abbas, Ebu Said el-Hudri ve Ebu Derda radıyallahu anhum gibi büyüklerden hadis-i şerif rivayet etmiştir. Hadis ilminde imamlık derecesine yükseldi. Yani üç yüz binden fazla hadis-i şerif ezbere bilen bir alim oldu. Tabiinin büyüklerinden Hasan-ı Basri ile görüşüp onun sohbetinde bulunmuştur. Ondan da Küfe'nin en büyük alimlerinden Şabi, Katade, Malik bin Dinar ve Mukatil bin Süleyman gibi alimler hadis-i şerif rivayet etmiştir. Tefsir ilminde Abdullah bin Abbas'ın talebelerinden olup müfessirlerin yani tefsir alimlerinin ikinci tabakasına mensuptur. Fıkıh ilminde de büyük iktidar sahibi olup müçtehittir. Zamanındaki ve kendinden sonraki alimler onu birçok yönden övmüşlerdir. İbn Sirin rüya tabir ederdi. Rüya tabirine dair Tabirü Rüya ve Müntehabül Kelam isimli kitapları vardır. İbn Sirin Hazretlerinin birkaç rüya tabirini buraya almak istiyoruz. İbn Sirin rüyaları nefsani, şeytani ve rahmani diye kısımlara ayırmıştır. Rüyasının tesirinde kalanlara aldırma der. Sen uyanık iken Allah Teala'nın emirlerini yapmaya bak tavsiyesinde bulunurdu. Biri rüyasında erkeklerin ve kadınların ağızlarını ve edep yerlerini mühürlediğini söyler. İbn Sirin güler ve hadise açık der. Sen Ramazan-ı Şerif'te müezzinlik yapmış olmalısın. Rüyasında domuzların boynuna inci takan birine sen saman pazarında altın satıyorsun buyurur. Bundan böyle ehil olmayan kimselere hikmet öğretmeye kalkışma. Adamın biri telaşla gelir ve rüyamda bir kuşun mescitten güzel bir taşı alıp gittiğini gördüm der. İbn Sirin ayağa kalkar ve öyleyse kalkın gidelim der. Hasan Basri vefat etmiş olmalı. Bir gün İmam-ı Azam Hazretleri İbn Sirin'e gelir, rüyamda Azrail Aleyhisselam'ı gördüm der. Canımı ne zaman alacaksın diye sordum, bana beş parmağını gösterdi. Beş ne? Söyleyin, ay mı, yıl mı, dakika mı? İbn Sirin gülerek, sen de biliyorsun der. Beş şey var ki onu kimse bilemez. Ölüm de bunlardan biridir. Azrail Aleyhisselam sana onu hatırlatmış olmalı. İbn Sirin de ölümden ve hesap gününden çok korkardı. Söz kabirden ve kefenden açıldığında yüzü kireç gibi olur ve kas katı kesilirdi. İşte bu hususiyetlere sahip olan İbn Sirin Hasan-ı Basri gibi bir zirveyle aynı kubbe altında yatmakla şereflenmiştir. Rabbim güzel insanların, doğru insanların yolundan bizleri ayırmasın.